Artık bunlardan çok bir... Sayne burada mısın? Saynıcığım burada mısın kardeşim? Asla kaçırmam, iyi tamam. Arkadaşlar motorcular hatalı. Şerit değiştirdi. Ayağını yere koydu, hatalı. Geçmiş olsun.
Göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen...
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Işık yandı abi.
Görmüyor musun? Bunlar niye bekliyor o zaman?
Abi geç fark etmişlerdir.
Yeşil yanıyordu. Tek uyanık sen misin? Tamam mı?
Eyvallah. <laughs> Allah Allah. <laughs> Yeşil yanında geçtim anasını satayım. Yeşilde geçmek.
<laughs> Açıklama da polisten sonra yapılıyor ya.
Kırmızıda geçmek.
<laughs>
İçeri gidiyorum yasak, dışarı çıkıyorum yasak. Ne diyeceğim arkadaş ben bunu?
İçeri gireyim yasak, dışarı çıkayım yasak, ne diyeyim ya?
Ya abi ben galiba motor alacağım arkadaşlar ya. Ben galiba alacağım ya. Galiba alacağım. Yeni video vardı bugün abi, motorcu kavgaları yazınca çıkıyor, 3-4 saat olmuş atalı. Tamam ona da bakarız. Abo o o o hiçbir şey olmadı lan, tertemiz. <laughs> Gülüyor.
Çok iyi değil miydi ya?
Yok ya öyle chopper mopper değil oğlum. Alacağım binlik minlik böyle.
Abi yok böyle bir şey ya. Çözdü ha iş. Yavaş acele etme. Çok güzel. Gel öyle. Tamam gaza gelme. Burada dur.
Gaza geldi.
Bak ya. Harbiden var ya.
Düşecek değil mi? Ah siktir.
Bak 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 ben ne dedim abi? Ben ne dedim? Düştü orayı çek.
Ronaldo ya his last.
Durdurdum ya. Bir şey yok ya. Ellerim titriyor.
Lan bu şey değil mi bu ya?
Ne oldu lan?
YouTuber bir çocuk vardı. YouTuber mıydı?
Yapılır. Aa, bu hatıra kalsın.
Yok ben eve nasıl gideceğim?
Gelirken sen böyle yaptığını gördüm, ben de dedim herhalde bas diyor. Arkadaşlar buradan sanayiye gideceğiz galiba. Onun
Ben bu arkadaş şeyden hatırlıyorum. Deli Mine ile boks maçına çıkmıştı.
dışında var mı arıza? Yok ki, normal iki parmak. Bir şey yok ki.
Depoyu da daha yeni doldurmuştum yani.
Aa, benzin aktı değil mi? Sigara içmeyin sakın. Hocam bu.
Şurası ufak.
Dikkatli bakın, sola sinyali yanıyor. Ve sağa dönüyor değil mi? Depo savaşını akşam izleriz. Gece izleriz.
Dayı sinyalin sola yanıyor ha.
<laughs> İyi, en azından bir özür dilemiş.
He?
<laughs>
Abla ben normal yoldan gidiyorum da sen ne yapıyorsun?
Ben de buradan gidiyorum. Benim de yolum bu amına koyayım.
Ablam sola geniş alınır. Lan ne yapıyorsun burada beklemedim.
Harbiden yolun ortası. Aa, abla çok tatlıydı harbiden.
Ya manyak mısın ya? Geri ya şuna bak, yolu kapatmış. Arabalar da kaldı orada.
Düştüm. Ay.
Abi umarım seni izlemeyiz. Ne anlamda?
İyiyim iyiyim.
Ben hala bir videoya çıkmadım değil mi? O bir arkadaş vardı ya, öldürüyordun beni diyen. Çıkmadım değil mi bir yerde? İnşallah haberi gitmiştir ya özür dilediğim şey. Vallahi büyük hata yaptım ya.
Bir şeyim yok. Yok iyiyim. Bir dakika. Bir dakika ben geleyim. Yok yok iyiyim.
Oo, orada bir tane nargileci gördüm.
Olur. Olur hocam.
Bu Vespa'lar kaç para lan şu an? Eskiden de pahalıydı, şimdi Vespa motor. Kaç para olmuş lan? Oğlum 100 bin liraya Vespa var lan. Yok, 100 bin liraya da var bak gördüm. 53 bin liraya da var. Primera Tre Moratore 150. Görseller.
Yok bir şeyim yok. Eyvallah. Sağ ol.
Tabii ekipmanlarım vardı. Hiçbir şey
Oğlum kalkıp da ben motora binecek olsam gidip binlik minlik tabii ki de alamam. Benim tecrübem yok, bir şeyim yok adam gibi yani. Öyle başlanmaz, alırsın küçük bir şey gezersin. Öğrendikten sonra biraz böyle alıştıktan sonra büyük motora geçilebilir.
olmadı. Motora da çok şükür bir şey olmadı. O şekilde ben aldım. Ustamı aradım hemen. Motora yaptırdım. Çok bir şey yoktu. Gerçekten bir şey yoktu yani.
Sayne bana bir motor atmış. Ne atmış? Bundan mı alayım? Bu ne bu lan? Oo. Güzelmiş ha. Şşş. Böyle Cafe Racer da değil. Ya da Cafe Racer. Abi bende motorun altında ya, küçülmemesi lazım. Cafe Racer da kaç para anladım abi. Bakalım. Aa ne yaptım lan? Büyük mü bu? Bu ufak duruyor fotoğraflarda, bir de bayağı canavar gibi.
Ters yön ya bu tarafa. Hayır, bu tarafa dönüş yok. Bak arkadaki tabelaya bak. Buraya giriş yok burada. 20 yıldır Alaybey'de oturuyorum. Hiç sıkıntı değil. Canın sağ olsun. Eyvallah, iyi akşamlar.
Aman kodum arkadan söylüyorum.
Dayı, tartışmaya gerek yok. Böyle olacaksın ama. Abi farlar kapalı.
Allah Allah.
Buradan bu tarafa dönüş yok be dayım. Canın sağ olsun.
Biliyorum.
Sıkıntı yok.
<laughs> Bizim milletimiz çok orijinal ya. Vallahi çok orijinal insanlarız yani hani. Burası ters yön biliyorum. Tamam konu kapandı o zaman amına koyayım dön.
Sen? Burada ne olmuş oğlum? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı
Abi beni en çok geren şey arkadaşlar. Böyle yolda giderken insanların kalabalıklaşıp böyle bir olay olduğuna tanık olacağımı hissettiğim an moralim direkt yere çöküyor. Çok kötü bir şey.
avradını. Oo. Abi ne kaz? Yeni mi oldu abi? Hadi. Of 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 of. Arkadaşlar çok büyük bir kaza olmuş burada. Z800'de herhalde. Şuradaki scooter mı çarpışmış? Ne çarpışmış galiba. Çok büyük geçmiş olsun. Enes.
Oy bunları izleyince de işte bir yandan da korkuyorum.
Telefonum arkada, merak etme. Tamam, motorunda bir şey yok kanka.
Ya abicim boş ver motorunu ya.
Z800 bu motor. Kardeşim motorun hiçbir şey yok.
Ay mikrofonu çok kötü.
Sen canını düşün. Hiçbir şey yok motorun. Hiçbir zararı yok. Sen kendi şeyini düşün. Aynen toplanmayın arkadaşlar.
Abi öyle olmuyor ya, düşünce ilk motora koşuyorsun. Oğlum ama yani.
Fazla oynattırma, oynattırma.
Biz bunu şey olarak kıpırdamanı istiyoruz. Tamam, nasıl kıpırdatsan da bir şey olmaz. Arkanda bir şey yok. Tedbir amaçlı kıpırdamanı istiyoruz.
Çok büyük geçmiş olsun ya.
Kaskı çıkarsalar yok, çıkarmazlar oğlum. Belki sıkıntısı vardır. Kazazedeye dokunulmaz abi. Kaza yapmışsa kazazede. Ne lan kazazede? Kaza yapan kişi. Ona dokunulmaz, bırakacaksın. Bilen bir şey lazım. Bilen kişi lazım yani. Bilemezsin onun ne yaşadığını. Tabii boynunda sıkıntı olabilir. Sağa sola yatırmayacaksın, dokunmayacaksın, bir yere çekmeyeceksin.
Enes.
Zor, korkutucu. Bazen yani diyorum ya, benim birkaç tanıdığım insan da tabii motor kazasında hayatını kaybettiği için böyle birazcık geriliyorum. Ve çok iyi motorculardı. Oy makas mı bu? Makas atarken kaza yaptı, kaza yaptım.
Furkan kardeşimde de yok. O gün artçımdı kendisi. Olayı size şöyle anlatayım. Furkan'la beraber Antalya Manavgat'a gittik motor bakmaya. Olmadı. Geri döndük. Bir gün beraberdik. Ertesi gün onu hızlı trene bindirip Ankara'ya uğurlayacaktım. Gitmeden dedim hani bir kahve, çay bir şeyler içelim dedim. Oradan çıkalım. Sohbet edelim dedim. Kahvemizi içtik. Daha sonra motora bindik. Ben de hani Furkan gidiyor diye anıları kaydetmek için kaydı
Sayna ciddi misin lan? Niye söylemiyorsun?
başlattım. Kaydı başlattıktan sonra yola koyulduk. Her şey her zamanki gibi yolda gidiyorum yani herhangi bir
Açayım mı bunu? Arkadaşlar Sayna da kaza yapmış. Ayda. Oğlum niye kaza yaptın haberim yok benim ya. Bu normal bir şey değil ya. Bir şey olmadı değil mi lan? Düştün mü motordan falan? Evet ya.
Geçmiş olsun kardeşim.
Problem yok.
Aman bak ben sana her buraya geldiğinde de söylüyorum.
Bak
Her buluşumuzda söylüyorum. Ne olur. Bak burası İstanbul kardeşim. Sen İstanbul'da şimdi yeni yeni yaşamaya başladın. Tamam, motor konusunda tecrübeli olabilirsin. Motor konusunda iyi olabilirsin ama bu ülkede kimler öldü gitti? Sadece senin dikkatsizliğin değil, bir başkalarının dikkatsizliği de senin ölümüne sebep olabilir. Bu yüzden bütün motor kullanan arkadaşlara söylüyorum. Yani hepsi farkındadır bunun ama tamam, hız seviyor olabilirsiniz, gazlıyor olabilirsiniz. Onun hazzını ben bilemem, yaşamadım. Ama ve lakin 10 kat, 15 kat dikkatli olmak lazım ya. Çok anlık şeyler bunlar. İki teker üstündesin bir kere ya.
şimdi arabanın içindeki çocuğa iyi bak, tamam.
Evet, altın elbiseliden tutun daha. Bir sürü kişi var daha.
Arabanın içindeki çocuğa iyi bak şimdi bak. Telefonla uğraşıyor. Şimdi yeşil yanma şeyi yapacak. Gördün mü?
Biraz ilerledikten sonra ışıklarda bir araç gördüm. Araç zaten hareketleri biraz anormaldi yani.
Benim o arkadaşım bir başkası anlatmıştım ama bilmeyenler vardır. Bir başkası uzay kasa bir BMW'de yanlayacaklar. Yanlarken yani yanladıkları zaman rahmetli oldu. Ve ışıklarda bekliyordu. Sadece dükkanından evine gidecekti. Altında da normal racing motoru değil, scooter'ı vardı. Işıklarda beklerken yanlıyor bir tane 3-4 tane geri zekalı. Böyle yanlayarak dönüyor. Dönerken de kontrolü kaybediyor. Arkadan bir koyuyor abi.
Normal hareket etmiyordu.
Şuradan girsem benzinliğin içinden çıksam aynı şey olur mu diyeceğim. Evet, aynı şey olur.
Bak bu araba.
Daha sonra biz normal seyir halindeyken aynamdan aracı fark ettim. Ben genelde önümden çok arkama bakarım. Hani başkalarının hatasını örtbas edebilmek için. Sonuçta bedelini her zaman biz ödüyoruz. Vücudumuzu ödüyoruz, bedenimizi ödüyoruz, sağlığımızı ödüyoruz. Bir şekilde ödüyoruz.
Bu çok fena mı?
Daha sonra çıktık yola. Aynamdan aracı görüp kafamla bu şekilde hareket yaptım. Videoda görürsünüz zaten.
A**ayım.
Ya da fıstık abla.
Ne oluyor lan?
Oğlum. Aa,
Ne oldu mu? Var mı sende bir şey?
Yok bende bir şey.
Of. Ya niye bu kadar basıyorsun ya?
Dayı az önce kavgaya indi bu arada. Bir dakika dur. Bu motor da iyi durmuş.
İyiyim iyiyim.
Var mı bir şey?
Yo yo vurdum.
Arabanın haline bak lan.
Birader iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Adam nasıl kaçsın amına koyayım? Araba pert orada.
Ağrıyor ya. Şu anahtarı aldın mı?
Aldım.
Dur lan sakin. Niye sansürledi?
Orada bir şey var mı? Geçmiş olsun abi.
Kanka iyi misin bak?
Kanka iyiyim iyiyim. Vallahi bir şey yok.
Ha yüzler için.
Kardeşim.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok da kanka.
Ne oldu abi ya?
Abi.
Bu adama.
He?
Biz de patlıyorduk.
Biz de orada.
Siz mi yaptınız kazayı?
Yok ben tanımıyorum ya. Geçmiş olsun.
Gel kanka. Sen iyi misin?
İyiyim ya. Ağrıyor. Sende bir şey yok değil mi?
Bende bir şey yok da. Kıl payı vurdum biliyor musun?
Yemin ederim kıl payı.
Çarptın ama çok tatlı çarptın yani.
çarptım, aynen. Dururdu belki motor da ön bırakmasın diye basmadım.
Of.
Abi sizde bir şey var mı?
Bizde bir şey yok. Bizdeki ehliyet.
İyi misiniz? Var mı bir şeyiniz?
Getir kardeşim.
Bir şey yok lan, bir su için.
Sakin ol.
Biz çarptık size arkadan. Siz size çarpınca biz de size çarptık.
Yo yo ben arabayı gördüm. Toplayamadı BMW. BMW bana vurdu.
Abi toplayamadı değil. Yanımdan çok hızlı geçti. Makas atacaktı, atamadı da makası.
Geçti, ışık da kırmızı yanıyordu burada ya.
Anladın mı?
Var mı?
Size çarptı.
Bizde bir şey yok.
Ya ben kafamı vurdum ama bilmiyorum ya.
Ablacığım sen bir... Abi su yok mu arabada? Bir su falan içir. Sen bak burnunu vurmuşsun.
Ha?
Burnunu vurmuş.
Yok yok.
Var mıydı?
Güneşten kızardı.
Tamam.
Tamam.
Abla bir su içsene sen. Bir elini yüzünü yıka.
Getiriyor getiriyor tamam.
Bir dakika ben o kaza kısmına geleceğim. Merak ettim.
Ortalıkta mahvoldu ya. Arabanın arkasına baksana.
Abi sen polisi arasana.
Abla yavaş.
Oo.
Tamam. Bizde bir şey yok. Araba kasko sigorta var tamam. Tamam.
Tamam. Hiç şey yapma.
Kasko sigorta.
Bak suçlu o. Sen hiç canını sıkma böyle şeylere.
Kasko sigorta var,
Bunların hepsi hallolur.
Aynen. Olmasa da bir şey olmaz.
Canınıza bir şey olmasın. Bak canınıza bir şey olmasın. Hiç şey yapma.
Oğlum arabanın direğini şeyi koparmış.
Kanka git çarpma. Bu araba direkt terk eder.
Hadi gidelim ya hadi.
BMW'nin halini gördün mü?
Aynen.
Sende var mı?
Ben de.
Kanka baktım ben hiçbir şey yok. Buna şükür.
Aynen.
Sen yalnız çok güzel durdun.
Vallahi birader beklemiyordum.
Reis ben yıllarca motor bindim, pek tavsiye etmem. Sağlık açısından her ne kadar gerekli ekipman kullansan da rüzgar insanı yiyip bitiriyor. Aktif kullanacaksan sıkıntı ama arada süreceksen olabilir. Yok ben aktif kullanmam da yani benim aktif kullanmam deyip motor alan birçok arkadaşım arabayı bıraktı anasını. Hepsi aktif motor kullanıyor.
Seni yetiştireyim ben de geç kalmayalım.
Kanka hallederiz onu da. Sen iyi misin?
Gelin gel. Ben iyiyim iyiyim geçti.
Olaya bak ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Olaya bakar mısın?
Şekilde aklıma
Dur bakayım.
benim önüme düştü.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi BMW'yi savunduğum için söylemiyorum. Kırmızı yanıyor dedi ya Doblo. Doblo niye yeşilde duruyor?
Daha sonra araç makas atamayınca diğer araca sol köşeden çarptı. Çarpmasıyla beraber araç, hani benim düşüncem şu, çarparsın araç düz bir şekilde ilerler. Daha sonra araba dönüp benim önüme düştü.
Ya oğlum bir videonun full hali nerede? Dur bakayım, merak ettim.
Telefonla uğraşıyor şimdi yeşil yanma.
Zaten bakarım hani diyoruz. Yaptım.
Yok oğlum full yeşil yanıyor ya.
Yaptım. Videoda görürsünüz zaten.
Bak hala duruyor. Ben bu arada sadece olayı analiz etmek için izliyorum. Yani ne olmuş diye. Şu an hala yeşil yanıyor. Yeşil yanıyor. BMW yardırdı geliyor. Yeşil yanıyor. BMW zaten amına koyayım böyle bir geliş yok yani. Motorcu da ucundan dönmüş. Vallahi öyle.
Vardı çünkü onun da. Alelacele yetiştireyim diye biz olay yerinden ayrıldık.
Abi
Duruyor yok ben niye duruyoru hani Doblo'da suç var falan diye asla değil yani. Sadece analiz ediyorum durum. Arkadaşlar niye her şeye yükseliyorsunuz ben onu anlamıyorum amına koyayım. Bir sakin la. Bir dur bir inceliyoruz bakıyoruz. Yani zaten kimin suçlu olduğu belli burada.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Dur bir dakika.
Görün.
Ya bilmiyorum ben şu an.
Abi.
Abi sen numaranı ver, görüntüler var bizde. Ne olur ne olmaz bir problem olursa.
Görüntü almak isterse sigorta inanmaz sana.
Sen hemen şey yap bana.
Tamam mı?
WhatsApp'tan at 505.
Şu an halledemeyiz ama akşama en kötü atarız sana.
Şu an tamam. Ben sana söyleyeyim, yaz abi numaram.
5.
Sakin olun.
Ablacığım sakin ol, hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam. Güzel, canınızı sıkmayın. Sizlik hiçbir şey yok ablacığım. Ağlayıp rahatlayabilirsin. Şu an yani canını ileriye dönük sıkacak hiçbir şey yok, anladın mı?
Bir su alın abi, su için.
Birader bize de verir misin ya?
Diğer arkadaşlara da vereyim de.
Kanka sen bir rahatla, sen iyi.
Sen hiç.
Şükür sağlığımıza biraz
Bize bir şey olmadı, Allah'a şükürler olsun.
dursaydık.
Kanka şu arabanın haline baksana.
Oğlum bize ne olurdu biliyor musun?
Biz var ya bak bize çarpsaydı eğer aynen biz ölmüştük kesin. Yemin ederim verilmiş sadakamız var.
BMW süren kişi kesin baba parası alınmış bir araba. Sırf arabadaki kıza hava atmak için makas attı. Ya Allah Allah ya. Amına koyayım yani. Nereden neyi bağlıyorsunuz adama baba yani. Çok enteresan ya. Oğlum bakın ya bu hayatta bu kadar önyargıyla hayatta kalamazsınız. Bak ciddiyim. Bir sakin olun. Haklı diyor adam ya.
Benim de elim ayağım şey oldu ya.
Yemin ederim var ya verilmiş sadakamız var, başka hiçbir şey değil. O bize çarpsaydı var ya biz perişan olurduk.
Perişan ne kelime.
Şu hale bir bakın arkadaşlar, Allah aşkına şu arabanın haline bak. Şu BMW'nin önüne bak.
Bak bak.
İnsanların hayatı işte bu kadar basit ve kolay. Biraz hızlı olsaydık var ya
<laughs> Bora ben BMW'yim ne ya aman.
gitmiştik ha. Siz görüntüleri izlediniz zaten. Açıklama videosunu
Ya kaza anında olmuş işte abi, kazadır da yani BMW yardırıyor tabii. Basıyor. O da yeşilde ya kırmızıdan yeşile yeni döndüğünde herhalde orada 3-4 saniye görmüyor olabilir. En azından kimseye bir şey olmamış, ne diyeyim. Türkiye'den Fail Army benzeri kanal çıkmamız yok mu peki? Ne, öyle bir kanal mı var? Şarjı... <laughs> Ya bir dakika, sen şarjör iti nereden hatırlıyorsun ya?
So pretty.
Kardeşim ben bu videoyu izlemeyeyim. 5 kişi izlemiş amına koyayım, ne çıkacak hiç bilmiyorum ya. Yani 100, 160'sın ama bakayım mı? İnşallah bir şey yoktur ya.